Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını on üçüncü bölüm kamera arkasından yepyeni şahane bir fotoğraf geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Havaalanında çekilen fotoğrafları, videoları sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Siz yeni bölümü beklemekte olun. Biz sizlerle yepyeni paylaşımları paylaşacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz.